Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bu naylon iplerle yapabileceğiniz bir çalışma modeli yapacağız arkadaşlar. İçlerinde şeyleri yok herhalde. Bunlar eski naylon bu oya ipleri arkadaşlar. Elimizde olanlar var. Benim elimde vardı. Bazı yerlerde hala satılıyor. İğne oyası, tığ oyası yapılıyor bunlarla. Şimdi bunlarla bir çalışma yapacağız. Varsa elinizde değerlendirebileceğiniz bir çalışma olacak arkadaşlar. Şimdi bunlar 3 katlı olarak satılıyor bu şekilde. Ben tabii bunları çanta örerken diyeyim, 3 katlı çalışmıyorum. 4 katlı hale getiriyorum. O şekilde çalışıyorum bunları. Bu şekilde 4 kat yapıyorum. Ondan sonra örüyorum ve 1.3 milimetre tığ kullanıyorum bunları örmek için. Bugün şimdi bu renkler var elimde arkadaşlar. Ve bir de tabanımın başlangıcı var. Bunu ayrı bir video olarak yaptım arkadaşlar. Yani bütün çantalarda kolaylık olsun diye bu taban kısmının başlangıç kısmını ayrı bir video olarak çalıştım. Onu atacağım. Zaten şeyin açıklama kısmına, videonun açıklama kısmına, alt kısmına atacağım. Oradan bakabilirsiniz. 200 ilmekten oluşan bir taban çalıştım. 100 bu tarafı, 100 de bu tarafı. Yani kenarlarıyla beraber toplam 200 ilmeğim var. Şimdi renkli zikzaklı bir çanta modeli çalışacağım sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi burada ikinci sırayı bitiriyorum. Bitirmek için kaydırmalı ilmeğimi yapıyorum. Bu sıra bitti burada arkadaşlar. Hemen renkli ipimi alıyorum bakın. Farklı renkte bir ipimi alıyorum. Buraya bir tane zincir çekiyorum. Alttaki ipimi çekiyorum. Şimdi yeni ipimle bir tane zincir yapıyorum. Kahverengi ipimi çekiyorum. Aynı yere batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi burada çektim ilmeğimi ama tekrar geri bırakacağım arkadaşlar. Bunları araya koyuyorum. İkisini de kahverengiyle çekiyorum. Şimdi iplerimi ikisini de yürütüyorum. Yandaki ilmeğe batıyorum. 1 2 3 4 5 6 tane yaptım. 9 tane yapacağım. 7 8 9 tane yaptım. 9.ya geldiğimde kahverengimi öne atıyorum. Şu ipimi de bırakacağım artık burada arkadaşlar. Alt ipimi.
Kavun içiyle çekiyorum. Sonra yandaki ilmeğe batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra tekrar bunu bırakacağım. Kahverengiyi alıyorum. Bununla çekiyorum. Şimdi bunları yine arada yürüteceğim. Diğer iplerim kalsın artık. 9 tane kahverengi yapacağım. 1 2 3. Devam ediyorum. Tabi araya böyle karıştırmadan yürüterek 9 tane sık iğnemi yapacağım. Yine 9.'yu çekerken yavru ağzıyla çekeceğim ve yavru ağzından yaptığım motifte kahverengiyle çekeceğim arkadaşlar. Sonrakileri yine 9 tane kahverengi yapacağım. Bu şekilde bu sırayı dolanıp başa kadar geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde çalışarak başa kadar geldim. Şimdi sıranın sonuna geldiğimde 9 tane 3, 6, 9 tane sık iğnemi yaptım. Daha sonra ipim arada olması gerekiyor. Evet. Şimdi şu şekilde bitirdim sıramı ve ilk ilmeğe batıyorum. Şuradaki ilk ilmeğin kenarına batıyorum. Kahverengi ipimi bırakıyorum bana doğru. İlmeğe batıyorum. Kaydırmalı ilmekle bitiriyorum burayı. Daha sonra bir tane zincir çekiyorum. Bakın. Yine aynı yere batıyorum. Bir tane sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra yandaki ilmeğin tepesine batıyorum. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. İki tane yaptım burada. Sonra yavru ağzını bırakıyorum. Kahverengiyi alıyorum. Burayı sökeceğim tabii ki. Kahverengiyle çekiyorum. Şimdi 7 tane kahverengi yapacağım. 1 2 3, 4, 5, 6, 7. Yedinciyi çekmeden önce kahverengiyi bırakıyorum. Yavru ağzıyla çekiyorum. Sonra 1, bunun üstünde ikinci ve diğer tarafına üçüncüyü yapıyorum. Yavru ağzını bırakıyorum. Kahverengiyle çekiyorum. Yine 7 tane kahverengi yapıyorum. Yani bu sırada 7 tane kahverengi, 3 tane yavru ağzı alınacak. Burası hariç arkadaşlar. Orada bitiş sırası olduğu için orada farklı bir şey oluyor. Burada 7 kahverengi, 3 yavru ağzı olarak devam ediyorum. Hemen şurayı da kesip temizleyeyim. Evet. Şimdi çalışmaya devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen kahveyi bıraktım. Yavru ağzıyla bitirdim. Kahve ipler arada. Burada bir kalmış. 1, 2, 3 tane yavru ağzı biterken kahveyle toparlıyorum. Evet arkadaşlar, bu sırayı da bu şekilde çalışacağım şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi bu sıramızın da sonuna geldik. Bakın şimdi 6 tane ilmeğimi yaptım burada. 3, 6, 7. yapıyorum ve yavru ağzı rengimle bitiriyorum. Sonra bir tane yavru ağzı yapıyorum ve bakın şuradaki birinci ilmeğe kaydırmalı ilmekle geçiyorum burada. Daha sonra bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. Bir tane ilmek yapıyorum. 1, 2, 3 tane yapmış oldum buraya arkadaşlar şimdi. Üçüncüyü, pardon yine. Üçüncüyü yaparken kahverengiyle bitiriyorum. Şimdi 5 tane kahverengi yapacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hemen yavru ağzımı aldım. Onunla çektim. Şimdi 5 tane de yavru ağzı. 1, 2, 3, 4, 5. Yavru ağzını bıraktım. Kahvemi aldım. Çektim. Şimdi yavru ağzı ipim arada. 5 tane kahverengi. Yani kahverengilerim eksiliyor. Bunlar artıyor. Kahverengilerim eksiliyor. 9 tane bu renkten olana kadar aynı şekilde çalışacağım arkadaşlar yukarıya kadar. 9 tane yavru ağzım olacak. Bir tane kahverengim kalacak. Bu şekilde çalışmaya devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi renkli sırayı bitirirken tekrar kahverengiyle başlıyorum. Onun için yeşil son ilmeğimi yapıyorum. Burada 4 tane oluyor. Burada da 5 tane vardı. Sırayı bitiriyorum. Bitirirken yeşil ipimi bırakıyorum. Kahverengiyle kaydırmalı ilmeğimi yapıyorum buraya. Bir tane zincirimi çekiyorum. Aynı yere bitirip batıp kahverengi yapacağım ama tabii çekerken yine yeşil ipimle çekiyorum. Bir tane kahverengim oluyor ortada ve yine 9 tane yeşil yapıyorum. Yani bu şekilde başlamış oluyorum. Kahverengi hepsi üçgen üçgen şeklinde bu şekilde yukarıya doğru gidiyor. Şimdi 9 taneden sonra yine kahverengiyi koyacağım ortaya. Buradaki gibi rengin tam ortasından. Üçgen zikzaklar halinde modelimi çalışıyorum arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde 3 rengimizi çalışmış olduk. Yavru ağzı, sarı ve yeşilimizi. Şimdi bu şekilde neredeyse modelimizi yarılamış olduk arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki kısmı biraz daha farklı çalışacağım. Şimdi buraya kadar olan kısımda hep buradan yeni rengi başlarken bir tane, iki tane, üç tane, dört tane diye başlıyorduk şu kısmı. Şimdi artık bu desenin Aynada ters görünüyormuş gibi yapacağız. Onun için artık burada hemen modeli farklı şekilde döşemeye başlayacağım. Şimdi kahverengi ipimi alıyorum. Kahverengiyle bitirdim zaten sıramı da. Bir tane zincir çekiyorum üst sıra için. Aynı yere batıyorum tekrar. 1 2 3 4. Dördüncüyü yaptıktan sonra yeşil ipinle bitiriyorum. Sonra yandakine bir tane yeşil, ortaya batarak bir yeşil, üçüncü yeşil yapıyorum. İpimi yine değiştiriyorum. Üçüncüyü kapatıyorum. Şimdi 7 tane kahverengi yapıyorum. 3 4 5 6 7. Hemen ipimi değiştiriyorum. 8 mi oldu? Evet arkadaşlar, 3 6 3 6 7. Yeşille bitiriyorum. Pardon, 8. oldu bu. Bu 7. Yeşilimi alıyorum. Kapatıyorum. 1 2 üçüncü de kahverengiyle bitiriyorum. Şimdi artık dediğim gibi şimdi göstereceğim. Şimdi şu sıradan sonra tekrar bu tarafın aynısını öreceğim. Burada eksilteceğim bir baklavam olacak. Sonra ters üçgenlerim olarak devam edecek yukarıya doğru.
Evet arkadaşlar, şimdi bakın ters yöne çevirerek buradan diğer tarafı örmeye başladım. Yani baklava şekli verdim burada. Bu üçgeni tekrar edeceğim. Şimdi burada tekrar geldiğimde bakın. Şimdi sıranın sonuna geldim. Şöyle göstereyim. Yeşille geldim. Kaydırmalı ilmeğimi yaptım. Bu sırayı bitirdim. 9 1 9 1 şeklinde bir tane zincir çekiyorum. Buraya bir tane sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra 1 2 3 dördüncüde, ortadakinden sonra dördüncüde yine kahverengiyle bitiriyorum. Yandaki ilmeği kahverengi yapıyorum. Yeşille bitiriyorum, kapatıyorum. Daha sonra yine 1 2 3 4 ve ortada 5 6 7 8 9. da kahverengiyle bitiriyorum. Bir tane kahverengi yapıp yeşille bitiriyorum ve devam ediyorum. Şimdi yine böyle zikzak şeklinde devam edeceğim öbür taraflarda arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde yaparak çantamızı tamamladık. Sarı ve yavru ağzını yaptım. Sonra yeşili zikzak şekilde yaptım. Ve buraları baklava şeklinde yaptım. Burayı da zikzak şeklinde yapıp tamamladım. İlk sırada düz kahverengi gittim arkadaşlar üst tarafa. Hiç arada ip yürütmeden sadece düz kahverengiden gittim. Şimdi bitireceğim artık. Bitirmeden önce de sap kısmını yapacağım arkadaşlar. Şimdi şuraya geleyim. Bismillahirrahmanirrahim tekrar. Şimdi sıranın sonuna geliyorum. Daha sonra kapatma ilmeğimi yapıyorum burada. Ve yavru ağzı iplerimden alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kahverengi ipimi burada bırakıyorum. Yavru ağzı ipimi alıyorum. Bakın şimdi burada değişik bir bağlama yapacağım sizler için. Şu ucunu alacağım. Yandaki ilmeğe geliyorum. Buradan takıyorum. Daha sonra diğer ucunu ilmeğin içinden geçiriyorum şu kısmını. İpimi buraya bağlıyorum arkadaşlar. Daha sonra diğer iplerimi alıyorum yine. Evet. Şimdi burada ipimi alıyorum elime. Bu ipi üzerine atıyorum. İlmek yapıyorum. Yavru ağzına atıyorum. Kahveyle ilmek yapıyorum. Yavru ağzına atıyorum. Kahveyle ilmek. Evet, bu şekilde bir zincir oluşturacağım. 40 santim kadar yapacağım arkadaşlar bunu. Bileğimden rahat geçmesi için. Bakın bu şekilde zincirimi çalışıyorum. Evet arkadaşlar, demin yanlış söyledim tabii ki. 25 santim kadar çalışıyorum arkadaşlar. Bazen böyle karıştırabiliyorum biliyorsunuz. Şimdi zincirimi bu şekilde ördükten sonra iplerimizi keseceğiz. Şimdi kahverengilerimi bir keseyim. 1 metre kadar keseyim. Şunu yakından keseceğim biraz. Diğerlerini uzun bıraktım. Zaten ipim de orada bitiyormuş arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi yavru ağızlarını kesiyorum ilk önce, öbürleri dolaştırmasın diye. Onu aldım kenara. Öbürlerini de geriye doğru çekeceğim şimdi bu tarafa doğru. İlmeğin içinden çıkartacağım hepsini. Şimdi kahverengi iplerimi 3 tanesini kısa kestim arkadaşlar. Daha sonra bir tanesini <clears throat> iğneye takıyorum. Geliyorum bu kısma. Kordonumu düzeltiyorum. Zaten kıvrık durabilecek bir model bu. Bu şekilde duracak. Şimdi şuradan yan tarafa getiriyorum zincirimi. Daha sonra buraya tek bir tane ile bütün iplerimi tutacak şekilde bağlıyorum arkadaşlar. Dikiyorum, güzelce dikeceğim burayı. Çünkü naylon ipler açılmaya müsait. Sağlamca dikmemiz gerekiyor bu kısmı. Şimdi sağlamca diktikten sonra iplerimi buradan kesiyorum ve yapıştırıyorum arkadaşlar buraya. Sağlamlamış olduk. Şimdi önceden hazırladığım astarım var. Daha önceki videolarda astar yapılışı var. Onu atacağım açıklama kısmına arkadaşlar. Şimdi fermuarlı bir şekilde astarımı diktim, hazırladım. Şimdi şu kısma gelip hemen iğneleyip dikmeye başlayacağım astarımı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde astarımızı da diktikten sonra içine oldukça büyük bir çanta elde ettik. Evet arkadaşlar, şimdi ölçülerini de vereyim. Bakın bitmiş hali 25 santime 19 santim olmuş arkadaşlar. 18,5-19 santim. Şimdi oldukça büyük bir çanta oldu arkadaşlar. İsterseniz buna büyük sap da takabilirsiniz ya da bu kısımlardan sap takabilirsiniz. Benim ipim az olduğu için böyle bir şey yaptım elimle takabilmek için. Bu şekilde takmak için. Ama siz hazır saplar var, onlardan bulabilirsem takacağım ben de buraya. Hazır sap takabilirsiniz. Ya da hiç sap takmadan bu şekilde makyaj çantası olabilir, el işi çantası olabilir. Birçok şey için kullanabileceğiniz bir çanta yapmaya çalıştım ve model anlatmaya çalıştım sizler için arkadaşlar. Bir fikir olur inşallah. Siz farklı boyutlarda, farklı şekillerde Çalışabilirsiniz bunu. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Sizler de beğenirsiniz, severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.